Eski Devlet Hastanesi'nin yan tarafında bulunan Halk Sağlığı Laboratuvarı ile Sağlık İl Müdürlüğü bünyesinde bulunan kreş yeni yerlerine, yani eski hemodiyaliz binasına taşındı. Haber ekibimiz konuyla ilgili Sağlık İl Müdürü Saadettin Doğangün'den bilgiler aldı.
Ciddi habercilik yapıyorsanız bunu böyle söylersiniz. Tamam mı? Ciddi habercilik yapıyorsanız sağlık, sağlık İl Müdürlüğü'ndeki hizmetler amele gibi çalıştırıyor dersiniz. Ciddi habercilik yapıyorsanız bunu böyle söylersiniz. Tamam mı? Ciddi habercilik yapıyorsanız sağlık, sağlık İl Müdürlüğü'ndeki hizmetler amele gibi çalıştırıyor dersiniz.
Bilindiği üzere ağız diş sağlığı yeni bir binasını yapmak için mevcut halk sağlığı binasıyla üst katta bulunan kreşi yeni yerimize bugün itibariyle taşıdık. Şu anda yeni yerlerinde faaliyet gösteriyorlar. Eski bir binamızda bu hafta içerisinde yıkıp ağız diş sağlığı yeni hastanesine kavuşacak.
Peki nereye taşındılar?
Eski diyaliz merkezi dediğimiz üst katı da önceden doktorların lokal olarak kullandığı binamız vardı. Sağlık Müdürlüğü'nün yanında. Bu binaya bakım onarımı yaptırıp iki kurumumuzu da buraya taşıdık.
Evet, devamlı olarak orada mı hizmet verecekler?
Tabii tabii o artık artık orada hizmet verecekler. Bir çevre düzenlemesini, bir eksiğimiz o kaldı. Çevre düzenlemesi yaptıktan sonra tam olarak artık bundan sonra orada faaliyete geçecekler.